15 gün ses kayıt cihazımızda stoklarımıza tekrar gelmiştir arkadaşlar. Paket içerisinde kulaklık, kulaklık çevirici, şarj kablosu gelmektedir. Cihazımızın üzerinden dinleme yapabilirsiniz veyahut da bilgisayara takıp da dinlemesini yapabiliyorsunuz. Tek tuşla cihaz açılır. Arkasında şurada ışık yanacaktır. Kayıt esnasında ışıkların hepsi sönecektir. Cihazda ses sensörü ayarı vardır. Bilgisayardan ses sensörlü olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Üzerinde mıknatısı mevcuttur. Birazdan bilgisayara bağlayıp ortamdaki seslerin netliğini birlikte dinleyelim. Yanına gelen ara kabloyu bilgisayara takıyoruz. Hem şarj kablosudur hem data kablosudur bu. Bilgisayara taktık. Buradan da USB DXD olarak gözükür. Bazısını değiştir. Record bölümüne gelip buradaki kayıtlarımızı dinleyebiliyoruz.
Sensörlü olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Üzerinde mıknatısı mevcuttur.
Ekleme yapıyorum. Şu bölümde ses aktivasyon işlemlerini yapabilirsiniz. Şurayı 1 yaparsınız. Burayı da 5 yaparsınız. Sonra kaydet dersiniz. Ses aktivasyon gerçekleşmiş olur.